Bir araştırmacı solunumlarla ilgili aşağıdaki deney düzenini kuruyor. Başlangıçtaki her iki vanada hava sızdırmayacak şekilde kapalıdır. Ardından aşağıdaki işlemler yapılıyor. Birinci işlem, K vanası açılınca bitki fotosentez yapmaya başlıyor. K vanası kapatılıp L vanası açıldığında fotosentez duruyor. Arkadaşlar bitkinin fotosentez yapabilmesi için ışık, karbondioksit, su gibi besinlere ihtiyacımız vardır. Demek ki dışarıdan birinci işlem sonucunda karbondioksit geliyor. Buradan karbondioksit gelerek arkadaşlar bitki fotosentez yapıyor. L vanası açıldığı zaman demek ki buradan karbondioksit gelişi yoktur. Yani X bakterisi dışarıya karbondioksit verirken Y bakterisi dışarıya karbondioksit vermiyor. Dışarıya karbondioksit veren arkadaşlar etil alkol fermentasyonuydu. Yani X bakterisinin yaptığı etil alkol fermentasyonudur. Y bakterisinin yaptığı ise arkadaşlar laktik asit fermentasyonudur. Laktik asit fermentasyonu. X bakterisinin yaptığı solunum türü hamurun mayalanma, e, maya, hamuru mayalayan canlı ile aynıdır. Evet arkadaşlar, bu cümlem doğrudur. Y bakterisinin yaptığı solunum türü kaslarda yorgunluğa. Evet, laktik asit fermentasyonu kaslarda yorgunluğa neden olur. K ve L vanaları aynı anda açıldığında bitki fotosentez yapamaz. Arkadaşlar aynı anda açıldığı zaman bitki fotosentez yapar. Çünkü burada X bakterisi karbondioksit vereceği için bitkinin fotosentez yapma ihtimali vardır. O yüzden bu cümlem yanlıştır. Cevabım bir ve ikidir.